Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Antalya Ticaret ve Sanayi Odası öncülüğünde gerçekleştirilen ilgili kamu kurum ve kuruluşları, meslek odaları, akademisyenler ve sivil toplum kuruluşları ile birlikte yürütülen Çevreci Dönüşüm Çalıştayı'nın basın açıklaması 17 Mayıs'ta gerçekleştirildi. Çalıştay'da elde edilen sonuçlar raporlanarak basın mensupları ile paylaşıldı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak çevre ve doğa dostu Antalya hedefiyle Muhittin Böcek Başkanımızın öncülüğünde ortak akılla bütün kurum ve kuruluşlarla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Su yönetimi, atık yönetimi, biyoçeşitlilik, tarım, turizm gibi birçok konuda 13 farklı grupta ele alarak mevcut durum nedir, sorunlar nedir ve çözüm önerileri nedir noktasında bir yol haritası belirledik. Ve 220 uzmanımız bu konuyla ilgili çalışmalar yürüttü. Veri toplama noktasında bütün kanalları açtık. Çünkü veri toplama bu işin en önemli noktalarından bir tanesiydi ve en çok zorlanılan bir konuydu. Bu platformda bunu da ortaya çıkardık. O yüzden sonuç bildirgesinde Antalya'nın geleceğe dair kısa, orta ve uzun vadede çevre konusunda, çevreci dönüşüm konusunda neler yapması gerektiğine dair bir takım sonuçlar çıktı. Şimdi artık bunları ilgili kurum, kuruluşlar veya STK'lar herkes üzerine düştüğü ölçüde ne yapması gerektiği noktasında takip edecek ve bunları ilerleyen dönemlerde paydaşlarımızla tekrar bir araya geleceğiz, tekrar değerlendireceğiz. Bu sinerjiyi devam ettirmek istiyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.